Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Yine sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen, çekimlerden gelen yepyeni kareleri anında sizler için kanalımızda yayınlıyoruz. Dizimizin çekimleri her zaman olduğu gibi mükemmel gidiyor. Çünkü kadroda muhteşem oyuncular var ve dizimizin bu kadar sevilmesinin en çok da nedeni oyuncuların birbiriyle uyumlu olması. Oyuncular da birbirlerinden çok memnun ve birbirleriyle sıkı arkadaşlar. Bunun için de ortaya muhteşem kareler çıkıyor arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde dizimizde büyük bir değişiklik yapılacak. Bu değişikliğin ne olduğunu bilmiyoruz şimdilik. Tabii ki haber alır almaz sizler için kanalımızdan paylaşılacak. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.